Karşımızda Şakir ve menajeri Mamadou Dabo var. Ee, eski takımı Basel'di ve Basel'de Bayern, Bayern Münih'i neden tercih, tercih etti onu öğrenebilir miyiz?
Uh, welcome to my life Basel in the Bayern Munich. Yes.
Hmm, Basel dislike, Bayern Münih like.
Basel'i sevdiğini fakat bundan sonraki futbol yaşantısını daha iyi bir yerlerde, yani Bayern Münih gibi e, Almanya devinde geçirmek istediğini söylüyor kendileri.
Hı. Ee, Galatasaray'da gündem haberleri vardı Galatasaray'a gideceğine dair netletmiş, netleşmişti ama neden Bayern Münih'i seçti?
In the Turkey, the Galatasaray, in the uh, Germany, Almanya, in the uh, fucking world.
Hmm, like Bayern Münih, your Belis Galatasaray. Hmm, Galatasaray'ın
Kendileri sikerim öyle takım. Galatasaray takım mı olur amına koyayım diyor. Beni istemiş Bayern Münih, oraya gitmeyeceğim de Galatasaray'a mı gideceğim diyor. Hangi mal yapar böyle bir şey diyor.
İyi demiş ama biraz küfür etmiş. Nedenini öğrenebilir miyiz? Neden böyle ağır konuşuyor? Ama terbiyesizliktir. Onun anası da var, babası da var. Sikmek ne demiş? Niye böyle yapıyor? Öğrenebilir miyiz?
Ee, in the mother, father, mom, sister, you know hunger.
I fuck you motherfucker sister. Hani motherfucker ya baby.
Anasını babasını sikerim şimdi ya. Sana ne yavrum? <laughs>